Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Mısır'a ot ilacı sıkıyoruz. Görüyorsunuz şuranın halini. Adeta mısırı boğmuş arkadaşlar. Ah şuna bak. Şimdi şu mısır nasıl büyüsün burada? Ne kadar ot var ya. Tümosan 40-50 ilaç sıkıyor arkadaşlar. Sanki ayarını çok açmış gibi. Ne kadar ot var ya. Abav. Bura bir akrabamın tarlası arkadaşlar. Tümosancı Hüseyin emmimin. Benim tarla aşağıda. Benim tarlada pek odara yok da. Ben burayı görmemiştim. Benim tarlada çok ot var zannediyorum. Buraya geldim ki meğersem burada daha da kötüymüş. Su motoruyla sulanıyor arkadaşlar. Burada filtre falan. Gübre tankı şurada. Size köyümüzü göstereyim arkadaşlar. Köyümüz böyle. Kayseri Develi Yeşilyurt Köyü. Bu mısırlar arkadaşlar soğuk aldı. Böyle kupkuru olmuştu. Sonradan içinden yeşerdi. Mühendisler geldi baktı, dedi ki yeşerebilir dedi. Biz de bekledik 2 gün ve yeşerdi. Eski yaprakları şunlar. Bunlar kurudu böyle gitti. Tekrardan içinden yeşerdi mısır. Gene de güzel. Damlamayla sulanıyor.
Evet arkadaşlar, bu tarlaya sıktık. Şimdi şunlara sıkacağız. Arkadaşlar iki günden beri çok güzel yağmur yağıyor maşallah. Mısırlar iyice sulandı. Baksana buralar göletlemiş hatta. Ekinlerimiz tam böyle kuruyacak zamana gelmişti. Bir yağmur yağdı maşallah, çok güzel oldu.